Affettin mi beni?
Hayır tabii ki.
Baba olmayı unut derken ciddi miydin peki? Bak söz veriyorum, terapiye tekrar başlayacağım.
Terapi artık yeterli değil.
Ne yapmam gerek? İnci söyle, ne gerekiyorsa yapayım.
Hevesimi kırdın Han. Değil senle çocuk büyütmek, aynı arabaya binmek bile çok zor geliyor bana şu an. Nesin sen?
İnci gitme. Gitme İnci. Gitme. İnci gitme. İnci dur gitme ne olur. İnci dur gitme ne olur. İnci. İnci gitme. İnci dur lütfen. Ne olur. İnci. Gitme ne olur. İnci. İnci. İnci dur. İnci gitme. Gitme İnci ne olur. Gitme. İnci gitme. Hep aynı şeyi yapıyorlar. Hep aynı şey. Hani sen başkaydın? Hani sen beni benden daha çok seviyordun? Hani yaptığım hiçbir şey bunu değiştiremezdi? Ha?
Abla ne oluyor orada? Han bak uyandılar Han. Duyarlarsa öğrenirlerse daha kötü olacak kardeşim. Senin iyiliğin için giderse gitsin bırak. Hadi lütfen. Annemizin bize yaptığını sen de İnci'ye mi yapacaksın?
Giderse ölürüm abla. Giderse ölürüm.
Bırak.
Bu, bu o demek mi? En başından beri. Seninle ilgili ne istediysem, bizle ilgili ne dilediysem hepsi oldu. Hiç bekletmeden oldu hem de. İnci, bu tesadüf değil artık. İnan bana. Bak, biz birbirimizden ayrı kalmaya çalışsak bile artık o var. Bizi sonsuza kadar birbirimize bağlayacak.
Ben çocuğumu o evde büyütmeyeceğim.
Tamam, haklısın. Hiçbir çocuk, hiçbir çocuk o evde büyümemeli, haklısın. Gideriz. Çok, çok uzağa değil belki ama o apartmandan taşınırız. Her şeyi arkamızda bırakırız. Ablamlar da belki taşınır oradan. Yepyeni, yemyeşil bir yere gideriz. Yanlış anlama beni. Onlar bizle yaşamayacak. Biz sadece üçümüz yaşayacağız bundan sonra.
Hayır. Ben çocuğumu seninle büyütmeyeceğim. Sırf sana aşığım, sensiz yaşayamıyorum diye çocuğumu o karanlığa mahkum etmeyeceğim.
İnci! İnci! İnci geldim. Geldim buradayım. Geldim bak buradayım. Yardım edin, yardım edin. Doktor çağırın. Ambulans. İyileşeceksin. İyileşeceksin güzelim. Bak buradayım ben. Bir şey söyle İnci. İnci. Gitmedin değil mi? Bir şey söyle ne olur hadi. Lütfen bir şey söyle.
Sana geliyordum. Çok iyi bakacaksın ona. Çok. Çok iyi baba.
Nerede bu? Ambulans çağırın. Nerede?
Yolda geliyor.
Bir şey olmamıştır değil mi? Abi bebeğimize bir şey olmamıştır değil mi? Buradadır değil mi?
Burada. Burada. Burada güzelim. Hiçbir şey olmadı. Nerede bu ambulans?
Başka bir yerde büyüteceğiz onu. Bizimkine benzemeyecek. Söz. Değil mi?
Söz. Söz veriyorum. Benzemeyecek. Söz veriyorum. İnci. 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 Benimle kal. Benimle kal.
Mutlu. Hasarsız. Mutlu bir çocuk olacak. Aile olacağız biz. Aile olmak bu demek. Bu demek. Değil mi? Balonları görüyor musun?
Her yerdeler. Hepsi kırmızı.
İnci. Hayır. Hayır. İnci gitme. Şimdi olmaz İnci. Hayır. İnci hayır.
Sonsuza kadar burada uyuyabilirim. Gitme, kal. Kal. Tamam mı?
Gitmem.
Bir istiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi saklarım seni. Bir bahar dalının narin tomurcuklarını sakındığı gibi korurum seni. Çok derin derin, derin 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana. Kış güneşinde altın kirpiklerin. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden.